Evet, güzel sorular çözmeye devam ediyoruz. Bak, A sayısı vermiş 5 5 5 diye gidiyor 20 basamaklı. B sayısı vermiş 7 7 diye gidiyor 20 basamaklı ifadeleri veriliyor. Buna göre A artı B'nin 9 ile bölümünden kalan nedir diyor. Şimdi 9 ile bölünemenin güzel bir olayı vardı. Rakamları toplamı 9 ve 9'un katıysa tam bölünür değil mi? Burada yeni rakamlarını toplayalım. Bak 3 tane olsa ne yapardık? 3 kere 5 15 derdik değil mi rakamları toplamına? O zaman 20 tanesi 20 kere 5 kaç yapıyor? 100 değil mi? Yani rakamları toplamı demek ki ne yapıyormuş? 100. Buraya geldiğimizde bak tek tek yine uğraşmıyorum. 7 kere 2 14, arkasına bir sıfır at. Yani 20 kere 7 neymiş? Rakamları toplamı 140 yapıyor. Şimdi böyle olduğunda bak sanki böyle düşün hatta. 9'a böldüğümde kalan 100'müş gibi düşün. İçinden yine bütün 9'ları çekmem lazım değil mi? Hemen altında ne var abi? 99 var. 9'un katı bir çektik 1. Demek ki kalan ne oldu? 1. De şimdi 140 geldi. 140 da hemen altında mesela burada 99 dedik de bunun altındaki 9'un katı kim var? Aslında bulmana da gerek yok. Ya uğraşmana gerek yok. Rakamlarını topladın şöyle kaç çıktı? 140 değil mi? Bir daha rakam topla. Rakam toplamı 9'un altına düşünceye kadar. Topladım rakamları toplam kaç çıktı? 5. İşte B'yi 9'a bölersen kalan 5 çıkar. A'yı 9'a bölersen kalan kaç çıkar? 1 çıkar. Bunlara bak aynı şeyi yap. Rakamları toplam. Bir topluyorum ne yapıyor? 1 değil mi abi? Hop 9'un altına düştü mü düşür aşağıya. Bize A artı B'nin 9'la bölümünden kalanını soruyor ya. Buraya ne yapıyorsan kalanlarına da aynısını yap. Yani A'nın kalanı 1, B'nin kalanı 5 ya. Topla abi kaç yaptı? 6. Getir şuradan da Denizli'yi işaretle.